Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tehinu ve la tahzanu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Sadakallahul azim. Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun. Salat ve selam Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının ve etbaının üzerine olsun. Kıymetli izleyiciler, Ramazan ayınız, Kur'an ayınız mübarek olsun. Rabbim bu güzel günleri, bu oruç günlerini, bu Kur'an günlerini cümlemiz hakkında hayırlara vesile kılsın inşallah. Bizlerin, İslam dünyasının ve bütün insanlığın selameti için, sıhhati için güzel günler olarak değerlendirmeyi, ibret almayı, nasip almayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Şifa ayı Ramazan gel, oruç ile sıhhat bulalım. Şifa ayı Ramazan gel, namaz ile huzur bulalım. Şifa ayı Ramazan gel, zekat ile derman olalım. Şifa ayı Ramazan gel, Kur'an ile şifa bulalım. Kıymetli izleyiciler, Kur'an ayı dedik, oruç ayı dedik, teravihiyle, mukabelesiyle ve diğer güzellikleriyle ve imkanlarıyla Ramazan ayı bize birçok şeyi getirdi ve birçok şeyi de bizden alıp götürmek için bizlerle buluştu. O zaman bu buluşmada, bu birlikte olacağımız süre içerisinde evet, Rabbimize karşı olan kulluğumuzda açık ve net olmalıyız. Konumumuzu sağlam bir şekilde belirlemeliyiz ve herhangi bir sıkıntıya düşmeme adına, vaktimizi boşa geçirmeme adına ne yapmalıyız? Gayretimizi çoğaltmalıyız. Okuduğum ayet-i kerime önemli. Bizim yerimizi ve konumumuzu belirleme adına Estaizu billah ve la tehinu ve la tahzenu buyuruyor Cenab-ı Allah. Ne diyor? Ey müminler, gevşemeyin. Gevşemeyin ve Evet, sadece gevşemeyin değil, aynı zamanda üzülmeyin diyor. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا. Eğer diyor gerçekten mümin iseniz düşmanlarınızdan çok üstünsünüz. Cenab-ı Allah bize bu garantiyi veriyor. Biz üstünüz. Her yönümüzde üstünüz. İman etmiş olma çok önemli bir ölçüdür. Çok önemli bir eşiktir. Şimdi biz iman etmişiz. Üstünlüğümüzü koruma adına bize düşmanlık eden ne var ise onlara karşı savaşı, onlara karşı mücadeleyi kesinlikle kazanacağız. Nedir bizim düşmanımız? Öncelikle nefsimizdir. Sonra şeytanımızdır. Sonra, sonra, sonra bunları sıralayabiliriz. Ama biz nefsimizle olan mücadeleyi, nefsimizle olan savaşı kazanabilir isek, şeytanımızla olan savaşı kazanabilir isek diğerlerini kazanmak çok çok daha kolay hale gelecektir. Bu sebeple Rabbimizin bize vermiş olduğu bu garantiyi diyelim veya bu desteği asla ve asla unutmadan gayretimizi ve yaptıklarımızı daha kolay, daha güvenilir, daha özgüvenle yerine getirme adını ne yapacağız? Gayretimizi ortaya koyacağız. Yine Cenab-ı Allah bir başka ayet-i kerimede bizi tanımladı. Nerede durduğumuzu, nasıl durmamız gerektiğini, özelliğimizi ve bizim sahip olduğumuzu ve arkanızdayım. Ben ilahınız olarak gevşemediğiniz sürece, müddetçe evet üstün gelecek olan sizlersiniz güvencesini verdikten sonra karşımızda duran nefsimiz, değil mi? Şeytanımız ve diğer düşmanlarımıza karşı da diyor ki ذَٰلِكَ جَزَاؤُهُمْ cehennem. Evet, بِمَا كَفَرُوا وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَرُسُلِي هُزُوًا. İşte hem küfre sapıttıkları, inkar ettikleri hem de ayetlerimi ve peygamberlerimi eğlence edindikleri için onların cezası cehennemdir. Bak biz iki taraftan destek alıyoruz. Rabbimiz bizi destekliyor, diğer taraftan bize düşmanlık eden, nefsimizle, şeytanımızla mücadeleyi sürdürürken bize karşı gelenlere karşı da evet siz öyle yapıyorsunuz, benim mümin kullarımla dalga geçiyorsunuz, onları hafife alıyorsunuz, başka şeylerin, entrikaların içerisine giriyorsunuz ama sizin sonunuz çok kötü olacak. Benim kullarım, has kullarım, mümin kullarım kazanacaklar. Şimdi burada evet bizim durmamız gereken yer, bizim durmamız gereken nokta açık ve net olmalıyız. Açıklık ve netlik, dürüstlük, olayı dolandırmadan, herhangi bir şekilde sağa sola sapmadan irademizi ortaya koyma, beyanımızı açık bir şekilde söyleme ve söylediklerimizi yerine getirme. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayetinde bunu zaten ne yapmışız? Biz imzalamışız.
İmza etmişiz yani, imzamızı inkar mı edelim şimdi? O zaman bize kim ne derse desin, kim nereden yaklaşırsa yaklaşsın, kim nasıl eğlenirse eğlensin, elhamdülillah müminim. Ben mümin olmanın gereği neyse yazıyla, kışıyla, baharıyla, gecesiyle, gündüzüyle her daim orucumu da tutacağım, namazımı da kılacağım. Diğer yapmam gereken sorumluluklarım neyse haramlardan uzak duracağım. Bu netliğimizi her daim ortaya koymamız gerekiyor. Kıymetli izleyiciler, evet, oruç ayı dedik, Ramazan ayı dedik. Tabii ki müminler için çok önemli bir ay, çok önemli bir zaman. Bu zamanları kıymetli kılan nedir? Tabii ki orada yaşanmış olan olaylardır. Ramazan ayında ne olmuştur? Ramazan ayında Kur'an nazil olmuştur. Ramazan ayı içerisinde Kur'an'ın nazil olması, Kadir Gecesi'nin evet bu ayda yer alıyor olması işte bu ayı ne yapıyor? Değerli kılıyor. Sadece onlar mı? Tabii ki onun ötesinde de sahuruyla dedik, iftarıyla dedik, sadakalarıyla, fıtırlarıyla, komşuları gözetme, yardımlara koşma, bütün bu güzellikler içerisinde Ramazan ayı bize bir bütünlük veriyor. Kendimizi yeniden gözden geçirme imkanını veriyor ve tabii ki bizi ne yapıyor? Saygın kılıyor. Biz zaten değerliyiz. Allah katında bir makamımız var ama saygınlığımızı arttırmak için, makamımızı yükseltmek için de evet böyle bir fırsatı değerlendirmemiz kaçınılmaz bir durum olarak duruyor önümüzde. Evet, Rabbim bütün bu güzellikleri bizlere hakkıyla yaşayabilmeyi, kardeşlerimizle, komşularımızla, akrabalarımızla bir bütün içerisinde hakkını vererek bir Ramazan ayı geçirmeyi inşallah nasip eylesin. Oruç ayı, Kur'an ayı, Ramazan diyoruz değil mi? En önemli şeyler. Üstad Sezai Karakoç öyle diyor. Evet, orucun susuzluğunu giderdiği şey diyor, evet Kur'an'ın sesidir. Oruç da acıkır diyor, oruç da susar. Orucun susuzluğunu gidermek için Kur'an'a daha fazla eğilmemiz gerekir. Detaya girmeden şunu hemen söyleyelim. Bizim zaten kültürümüzde, geleneğimizde, medeniyetimizde var olan mukabele, eyvallah bunu okuyoruz, kendimiz okuyoruz, takip ediyoruz ama ayrıca Kur'an'ın içerisindeki ayetlerden ve surelerden Cenab-ı Allah bize ne diyor, neleri emrediyor, neleri sakındırıyor, bunları da gözden geçirmemiz gerekir. Evet, onun için orucumuzun susuzluğunu Kur'an'ın sesiyle ne yapacağız? Dindirmeye çalışacağız. Orucun açlığını da namazlarımızla doyurmaya gayret edeceğiz. Eğer namazlarımız eksik olursa, namazlarımız yeterli tadil erkana ve bilinçli bir namaza dönüşmez ise oruçlarımız aç, aç kalacak. Onun için oruç ayında, Ramazan ayında Kur'an ve namazlarımızı biraz daha özenle ve dikkatle yerine getirmemiz mutlaka ama mutlaka önem arz etmektedir. Evet, orucun iftarından bahsediyor. Orucun diyor iftarı vardır. Müminin kalbinde yapar iftarını. Yani oruç, evet, en temel ibadetlerimizden bir tanesi. İslam'ın temel ibadetlerinden biri. Orada bir sapma, bir yanlışlık söz konusu değil. Orucun iftar edeceği sofranın nasıl olması gerekir? Öncelikle temiz olması lazım, helal olması lazım. Benim gönlümde oruç iftar edecekse, sofrasını oraya kuracaksa benim gönlümün ne olması lazım? Fitneden, fesattan, fucurdan, bütün kötülüklerden arınması lazım. Tevbeyle yıkanmış olması lazım. Değil mi? Cenab-ı Allah'ın misafir olduğu gönlüm, değil mi? Kalp nedir? İman nerede yer alır? İmanın makamını kalbimizdir. İşte o kalp, o imanın makamı, o Cenab-ı Allah'ın misafir olduğu o kalp, o gönül temiz olması gerekiyor. Biz orayı işte ibadetlerimizle, tevbelerimizle ne yapacağız? Temizleyeceğiz. Oruç bize bunu veriyor. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Evet, rahmet, mağfiret ve cehennemden kurtulma günleri olan bu oruç günlerinde eğer bunu başarabilir isek, başarabiliriz. Başarabileceğimiz için bizden isteniyor zaten bu. Bu sebeple bunu başardığımız an, evet, kalbimiz pırıl pırıl hale gelecek ve Ramazan ayı boyunca Cenab-ı Allah'ın rahmeti ve mağfireti sonucunda cehennemden kurtulup, cehennemden kurtulduktan sonra nereye kavuşulur? Nere elde edilir? Cennet elde edilir. Cennete kavuştuğumuz zaman da ne olacaktır? Evet, Cenab-ı Allah'ın rızasını elde etmiş ve cennette peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle, bütün müminlerle oradaki nimetlere inşallah kavuşmuş olacağız. Oradaki nimetlerin en büyüğü, en önemlisi de Cenab-ı Allah'la orada bir şekilde bilemeyeceğimiz bir mahiyet içerisinde Cenab-ı Allah'ı görme, onunla buluşmadır. Evet, bu makama inşallah bu Ramazan ayında gayretler göstererekten o makamı elde edeceğiz ve bir daha o makamı kaybetmeme adına da gayretlerimiz sürekli ve devamlı olacak.
Evet, oruç bizi özlediğini söylüyor. Oruç bizi özlüyor. Ama biz de orucu özlüyoruz. Evet, müminler orucu özlerler. Niçin özlerler? İşte 1'e 10 var, 1'e 100 var, 1'e 1000 var, 1'e sonsuz var. Çünkü Cenab-ı Allah burada her şeyi vaat ediyor. Her şeyi vaat ediyor. Biz de orucu bu yönüyle özlüyoruz ama oruç da bizi özlüyor. Gelip bizimle buluştuğunda, değil mi? Biz ona sahip çıkarsak, biz onu gerektiği gibi ağırlarsak, biz onun üzerine bize getirdiklerinden daha fazlasıyla muamele edersek ve o bizden ayrılırken zengin bir şekilde giderse, memnun bir şekilde giderse ve gittiği yerde bundan önceki yıllarda tutmuş olduğumuz oruçlara gittiği zaman orada onlarla buluştuğunda sevinçli bir şekilde onu gönderebilirsek, evet, çok şey söyleyecektir ve bizim adımıza orada onlar ne yapacaklardır? Şahitlik edeceklerdir. Aziz izleyiciler, evet, dedik ki günleri, haftaları, ayları ve yılları değerli kılan orada yaşanan olaylardır. Orada meydana gelmiş olan güzelliklerdir. Biz bu güzellikleri yaşama adına, bu güzelliklerin kıymetini bilme adına dikkat etmeye gayret edeceğiz. Ramazan'ın başındayız. Ramazan'ın başındayken daha kendimizi buraya vereceğiz inşallah. Bir ayet-i kerimede Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an ayetinde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Hani dedik ya, oruç ayında oruç tutuyoruz. Kur'an ve namazlarımız çok önemli. Diğer şeyler de çok önemli ama bunlar öncelikli. Kur'an niçin önemli? Zaten orucu değerli kılan, Ramazan ayını değerli kılan, Kadir Gecesi'ni 1000 aydan hayırlı kılan Kur'an'ın bu ayda inmiş olması. Bakınız ne diyor Cenab-ı Allah? Evet, Ramazan ayı insanlara yol gösteren, değil mi? Hidayeti, doğruyu ve yanlışı ayırt edip açıklayan Kur'an'ın indirildiği aydır. Anlaşılıyor. Üzerine çok şey söylemeye gerek yok. Bu sebeple bütün herkes kendisine inmiş bir Kur'an'ı karşılaması ve ona göre Kur'an'la ilişkisini kurması gerekiyor. Ben başka meslektenim. Çocukken hatim etmiştim, Kur'an kursuna gitmiştim. Şimdi ben hocalık yapmıyorum. Daha hacca da gitmedim, çok fazla Kur'an'la ilgilenmeyeyim diyenlere ayet-i kerimeyi bir de şöyle söyleyelim. Ayetin bize söylediklerini. Eğer bir insan Kur'an'ın yol göstericiliğini, değil mi? Hidayet oluşunu, doğruyu ve yanlışı ayırt eden ve açıklayan bir kitap olarak kabul etmez ve oraya o şekilde bakmaz ise bu insan hangi mesleği yaparsa yapsın yanlışa düşecektir.
Peki yanlışa düşen insan nasıl kendisini kurtaracak? Mümin ama Kur'an'a bakmıyor. Yanlış nedir, doğru nedir Kur'an'dan almıyor. Güzel nedir, çirkin nedir Kur'an'a sormuyor. Ama mümin olduğunu söylüyor. O söylediğinde mutlaka eksiklik meydana gelir ve çoğu zamanda doğruyu ve yanlışı bulma noktasında kıymetli izleyiciler hataya düşer. Biz bu hataya düşmeyelim. Elhamdülillah fırsat var, imkan var. Değil mi? Bulunduğumuz şartlar içerisinde evde kalma zamanımız daha fazla. Bunları çoluk çocuğumuz hep beraber, hem beraber yaparak hem de ayrı ayrı herkesin kendi şartları içerisinde kendi yaşı ve durumuna göre mutlaka ama mutlaka biraz daha derinlemesine, evet, bir hayat nizamı olan Kur'an'a yaklaşmak ve oradan alınması gerekeni almak. Bu Ramazan ayı evet aynı zamanda bize bunları ve bu imkanları sunmaktadır. Yine Ramazan ayına baktığımız zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, inanarak ve mükafatını umarak Ramazan orucunu tutanların günahları bağışlanır. Daha ne desin? Daha ne desin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Sakın kimse aklından şöyle bir şey geçirmesin. Ya benim günahım yok, onun için ben oruç tutmuyorum. Herhangi bir şekilde de günahlarım olmadığı için bir bağışlanmaya da ihtiyacım yok. O zaman ya oruç tutmamak başlı başına bir günahtır zaten. Artı yeryüzünde günahı olmayan kul asla ve asla düşünemiyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve bütün peygamberlerin evet Cenab-ı Allah'ın koruması altında ismet sıfatları gereği onlar için böyle bir şey durum söz konusu. Ama biz diğer insanlar için böyle bir şey aslında nefsimiz var. Nefis çok ağır bir düşman, çok güçlü bir düşman. Onu yenmek, onu bir şekilde alt etmek o kadar kolay değil. O kadar kolay değil. Bilgi gerekir, sabır gerekir, birçok şey gerekir. Bunları hepsini bir arada yapamadığımız zaman Allah'ın rahmeti, Allah'ın yardımı ve böyle imkanları değerlendirmediğimiz zaman kendi başımıza, kendi gücümüz ve gayretimizle değerli müminler ne yaparız? Bu sorumluluğu ve bu imtihanı başaramayız. Ramazan ve oruç ayı evet dinimizin temel ibadetlerinden bir tanesi. 7'den 70'e şartlarını taşıyan, aklı yerinde olan, buluğ çağına gelmiş ve Müslüman olduğunu söyleyen herkesin mutlaka ama mutlaka yerine getirmesi gereken bir ibadettir. İstisnai kurallar vardır. Onlara girmiyorum. Onları sizler zaten biliyorsunuz. O istisnai kurallar da nedir? O anda tutulamayan orucu daha sonra kaza etmek suretiyle veya farklı bir şekilde yine sorumluluğu yerine getirme söz konusudur. Evet, yine kısaca baktığımızda Ramazan ayı bize orucu getirdi, Kur'an'ı getirdi dedik, iftarı getirdi, sahuru, seheri getirdi. Seher vakti çok önemli. Seher vakti insanın özüne yaklaştığı en önemli anlardan bir tanesidir. Deneyin. O güzelliği, o hazzı, onu yaşamaya çalışın, gayret edin. Oradan alacağımız haz, evet çok önemli. Onun için sahurlarımızı, seherlerimizi güzel bir şekilde ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz. Bunları getiriyor bize Ramazan ayı. Affı getiriyor, rahmeti getiriyor, cenneti vaat ediyor. İşte biraz önce hadis-i şerifte söyledik. Değil mi? Rahmet, mağfiret ve cehennemden kurtul. Cehennemden kurtulduğu zaman nereye gidecek? Cenneti getirecek. Bize Ramazan ayı bunu getirdi. Maddi ve manevi hastalıklardan kurtulma müjdesini veriyor. Niçin almayalım? Cenab-ı Allah böyle bir müjde vermiş, bir imkan vermiş. Bir müjdeyi, bir ikramı, bir hediyeyi almamak nedir? Verene saygısızlıktır. Makam kim? Veren makam Cenab-ı Allah. Cenab-ı Allah bize bir hediye göndermiş, ben almayayım ya Rabbi. Bu çok büyük bir nezaketsizlik olur. Bu ne insanlığa, ne müminliğe, ne de hiçbir şekilde evet izahı olmayan bir durumla bizi karşı karşıya bırakır. Onun için biz Cenab-ı Allah madem diyor ki ben sizin maddi ve manevi hastalıklarınıza şifa olsun diye evet böyle bir imkan sundum. Bu müjdeyi verdi. Âmennâ ve saddakna ya Rabbi. Evet, en güzel bir şekilde orucu tutmaya gayret edeceğiz. Sabrı gönderiyor Cenab-ı Allah bize. Değil mi? Ne diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Oruç sabrın yarısıdır diyor. O zaman biz sabırla oruç tutaraktan ne yapıyoruz? Kendimizi güçlendiriyoruz. Sabır önemli. Sabır bizim evet mücadelelerimizi kazanma noktasında bize güç veriyor. Şimdi birileri diyecek ya sen de mi oruç tutuyorsun ya ben seni şöyle sen de camiye mi gidiyorsun? Der, nefis der, akraban der, komşun der, arkadaşın der. Kafir zaten diyor. Birileri zaten söylüyor bunu ama içimizden söyleyenler de var. Nefsine esir düşmüş, bir şekilde başka bir yerlerde gaflete düşmüş, unutmuş insanlarımız var, kardeşlerimiz. Onlar da bazen hafife alaya alaraktan. Ayette dedik ya, evet benim mümin kullarımla, peygamberlerimle hafife alaraktan onlarla alay ediyorlar. Buna benzer şeyler olabilir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor sabredeceksiniz. Hiç cevap vermeyin. Ben oruçluyum deyip geçmemiz gerekiyor. İşte sabrı öğretiyor bize. Çünkü sabır maddi ve manevi sıkıntılarımızda bizim en büyük yardımcımızdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Mümin çok güzel insandır. Hiç zarara uğramaz ve hiç kaybetmez. Başına bir iyilik geldiği zaman şükreder, teşekkür eder. Başına bir sıkıntı, bir dert, bir keder geldiği zaman sabreder. Her iki durumda da kazançlıdır. Elhamdülillah.
Daha ne olsun? Elhamdülillah. Evet, bize kötülüğü evet bir şekilde telkin edenlere karşı ne diyeceğiz? Ben oruçluyum diyeceğiz. Onlara aldırmayacağız, onlara kızmayacağız, onları sevmeye, onlar için dua etmeye devam edeceğiz. İçinde bulunduğumuz günler, evet, hastalıklarıyla bütün dünyayı bir şekilde etkileyen farklı musibetlerle her zaman için duanın öne çıkması gereken günler. Dua her zaman önemli, her zaman geçerli ama bugünlerde biraz daha fazla dua ederekten Cenab-ı Allah'tan evet sığınma ve Cenab-ı Allah'ın yardımını isteme biraz daha öne çıkmakta kıymetli izleyiciler. Bu sebeple evet orucun bize kazandırmış olduğu bu güzellikleri ziyan etmeden, herhangi bir şekilde boşa harcamadan en iyi şekilde değerlendirebilirsek Ramazan ayının paylaşmayı, değil mi? Beraber düşünmeyi, vermeyi, kıymet bilmeyi, hissedebilmeyi, malımızla, mülkümüzle ilişkimizi dengeli hale getirmeyi, fıtır sadakasıyla, zekatlarımızla muhtaçları gözetmeyi hep beraber düşündüğümüzde elde edeceğimiz mutluluğun ve Allah katındaki makam ve değerimizi de düşünerekten mutlaka ama mutlaka bunları atlamadan çok dengeli, çok güzel bir Ramazan geçirmek için kendimizi ne yapmalıyız? Şartlamalıyız tabiri caizse. Yeniden bir program yaparaktan bu ayda en güzel bir şekilde nasıl değerlendiririm, nasıl vakit geçiririm, nasıl daha iyi hale gelirim diyerekten bazı ölçüler koyalım kendi kendimize. Duayı eksik etmeyelim. Dua ayetlerimiz var. Hepimizin bildiği Rabbena atina fid dünya haseneten ayeti. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine ayetleri. Değil mi? La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Bunlar hepsi duadır. Bunları bu ayda ne kadar çok söylersek kendi adımıza güzel işler yapmış oluruz. Evet, Ramazan ayında yapabileceğimiz böyle bir günün rutinin dışına çıkmak için mesela gönüllü işlere katılalım. Varsa çevremizde yapabileceğimiz varsa buna benzer gönüllü işler, oraya katılalım. Sadaka vermeye çalışalım. Evet, bir günü hiç söylenmeden, hiç şikayet etmeden, hiç dırdır yapmadan halk diliyle bir geçirmeye çalışalım. Yani sadece midemizi değil, dilimizi, gözümüzü, kulağımızı, değil mi? Onlara da oruç tutturalım. Kimseyi üzmeyelim. Hiç temizliğimize dikkat edelim. Temizliğimizi yaptığımızı zannedip de temiz olamadığımız anlar olabilir. Üzülerek belirtelim. Evet, temizlik iki türlüdür. Maddi ve manevi temizlik. Maddi temizliği yapıyoruz. Sabundur, kolonyadır, şudur, budur, eyvallah, eyvallah, eyvallah. Ama manevi temizlik noktasında Evet, kimseyi herhangi bir şekilde suçlamadan söyleyelim. Abdest alma durumlarımız, gusül durumlarımız eğer bilmeden alıyorsak nasıl temiz olabiliriz ki? Allah korusun. Onun için bu yönüyle de birazcık daha dikkatli bir sünneti öğrenmeye çalışalım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir sünnetini öğrenmeye çalışalım. Bir tane yanlışımızdan dönmeye söz verelim. Evet, cemaat ile namaza tabi şartlar el verip vermeyecek bilmiyoruz durumlar ne olacağını ama el verdiği ölçüler içerisinde namazlarımızı cemaat ile kılmaya çalışalım. Sevdiğimiz biri için dua edelim. Başkaları için yaptığımız dualar bu yönüyle evet önem arz etmektedir. Tabi Ramazan sadece bunlarla sınırlı değil. Çok şeyi bize getiriyor. Birçok şeyi bizden götürüyor. Bizi hafifletiyor. Bizi temizliyor. Ama zamanımızı güzel kullanma adına, sizi çok yormama adına burada bitirelim inşallah. Çok önemli bir duayı, hepimizin bildiği bir duayı burada hep birlikte yapalım. Allah'ım senin rızan için oruç tuttuk. Senin rızkınla orucumuzu açacağız inşallah. Sana güvendik. Yarınki orucumuza niyet ettik. Bizim geçmiş ve gelecek günahlarımızı bağışla. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.